Hey aşkolarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir kutu açılım videosu çekiyoruz. Kendime e, uzun zamandır istediğim bir ürünü aldım. Küçük bir vlog kamerası. Şu şekilde. E, ürün şu anda çok popüler olduğu için stoklarda çok bulunmuyor. Ya da bulunsa bile e, daha uygun fiyatta olsa bile satıcılar e, çok güvenilir satıcılar değil. O yüzden ben Amazon'dan sipariş verdim. Ürünün fiyatı gerçekten bir hafta önce falan, hiç abartmıyorum, üç dört bin lira daha aşağıdaydı. Ama sürekli popüler olunca, hep böyle satın alma videoları çekilince ürünün fiyatını yukarı çektiler. Aslında bir dört beş bin lira kadar daha aşağıdaydı. Popüler olduğu için maalesef bu da yükseldi. Ben Amazon'da buldum. Amazon'un kendisinden satın aldım. Yani satıcı olarak Amazon'du. Güvenilir bir şekilde alışverişimi gerçekleştirdim. Kendi paramla aldım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hani videoda e, sponsorlu veya ürün yerleştirme, reklam bulunmamakta. E, kutu açılım videosu çekelim istedim. Açıkçası çok fazla böyle işime yarayacak videolar birkaç tane buldum ama çok da yoktu. Bir kadın olarak çekmek istedim. Uzun bir video olacak. Detaylı inceleyelim istiyorum. Ee, benim gibi böyle vlog çekmek istiyorsanız, heyecanlıysanız, bir şekilde YouTube'da içerik üretmek istiyorsanız ve bunlar biraz kaliteli olsun istiyorsanız çekim açısından özellikle. Ya bu kameranın bende bir alt modeli vardı ama üç buçuk sene önce falan almıştık. Ee, başlığı bozuldu maalesef ki, tamamen kullanıcı hatası olarak benden <laughs> kaynaklı. Onu olmaması gereken bir pozisyonda e, kabına sokmaya çalıştım ve döner başlığı bozuldu. E, sonra da yaptırmak istemedim. Yani yapıl, yapılması daha doğrusu zor olur diye düşündüm ve çok fiyat farkı çıkacak diye <laughs> düşündüm. Bir de eskimişti birazcık. Bunu almak istedim. Bu kendime <laughs> güzel bir hediye olsun. Umuyorum ki inşallah güzel izlenmeli vloglarım, güzel izlenmeli videolarım olur. Çok heyecanlı. Bir yandan da şurada siz göremiyorsunuz. O kameramla şey çekiyorum. Ee, böyle ellerimi ve açılım videosu gibi. Tam olarak kadrajda mıyım bilmiyorum. Birlikte açalım istiyorum. Böyle inceleyelim. Özelliklerine bakalım. Umarım beklediğim kadar güzeldir. Ben Osmo üç Combo Creator paketini aldım. Versiyonunu aldım. Bunun içerisinde mikrofonu, e, mini tripodu, yedek bataryası, birkaç tane lens, yani bir tane lensi ve böyle minik aksesuarları falan vardı. Aslında benim bir alt modelindeki kameramda mikrofonum var ama e, tüm paket olsun istedim. Çünkü ihtiyacımızda olan şeyler de vardı bu paketinde. Bu dolu paket diye geçiyor aslında. Yani tüm aksesuarlar içinde oluyor. Çantası da vardı. O yüzden bu paketi almak istedim. Arasında çok fazla fiyat farkı yoktu. üç buçuk bin liralık falan, dört bin liralık falan bir fiyat farkı vardı. Yani mikrofonu fiyatını baz alırsanız, hem dedim ki ikili video çektiğimiz zaman mikrofonu Şahin'e de takarım diğer mikrofonu. O yüzden mikrofonlu olanı, yani full paket versiyonunu aldım.
Şimdi çok uzatmadan birlikte açalım istiyorum. Bu arada ben aldığım fiyatı da söyleyeyim size. Sonra eğer artarsa veya düşerse karşılaştırırsınız. Ben dört Şubat iki bin yirmi beş tarihinde hemen hemen otuz üç bin altı yüz T L'ye aldım. üç taksit yapılıyordu. üç taksit yaptırdım Amazon'un kendisi satıcı olarak. Bu şekilde bir alışveriş gerçekleştirdim. <laughs> Bakalım fiyat düşecek mi ya da daha çok artacak mı? Ama stok bulmak zaten yoktu dediğim gibi. Bayağı bir tükenmişti tüm satıcılarda. Onlar da diğerleri de fiyatları yükseltmişti gibi gibi. Neyse şimdi açalım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Ee, yani YouTube'a seneler önce başlamıştım ben bu arada. İlk böyle Instagram'da falan videolarım milyon izlenmeye başladığında. Hatta bir, bir aylık falan içerik üreticisiyken ee, videolarım yani bin abonem falan vardı. İşte hemen abonem artmıştı zaten. Videolarım o zaman yüz binler falan izleniyordu. Yani elli bin, kırk bin, otuz bin, yani öncesinde öyle başlamış, sonra yüz bini falan bulmuştu. Çok video çekmedim aslında. altı yedi YouTube videosu falan yapmıştım. O zaman shorts da yoktu. <laughs> Ve videolarım izlenmişti. Sonrasında e, ya videoda doğrulama şeyi yaşadım ben. İşte pin kodu asla gelmedi. E, o zamanlar pin kodu vardı, hala var mı bilmiyorum. Yani YouTube'da e, üyeliğinizin açılması, işte para kazanmanızın açılması gibi şeyler vardı. Tam olarak hala bilmiyorum bu arada. Pin kodu asla gelmedi bana. E, hiçbir şekilde elime ulaşmadı. Defalarca kez istedim. E, en sonunda sıkıldım ve yani hani bu sorundan sıkıldım ve çözülmeyince e, hiç içerik üretisim gelmedi. Aslında çok iyi gidiyordu. Direkt böyle ilk ayda bile videolarım elli altmış bin izleniyordu. Hiç abonem yokken üstelik. Sonrasında açamadım <laughs> ben bu arada. E, sonrasında işte e, maalesef ki bıraktım ve sonra kanalım öldü. E, geçen sene yeniden denedim ama ölen kanalda denedim. Yani tekrardan bir kanal açmak aklıma gelmedi açıkçası. Sonrasında da e, tabii kanal öldüğü için artık videolarım... E, ay ben bunu yatay çekmiyorum. <laughs> Neyse. beş dakika artık şey yaparsınız, düz izlersiniz sonra yataya dönecek. Kusura bakmayın gerçekten. İnşallah güzel YouTube'a içerikler çekeriz birlikte. İşte ben orada bıraktım. Ölmüş kanala da devam edemedim. Çünkü videolarım asla keşfe düşmüyordu. Ee, sonrasında işte bu süreç böyle geçti. Aslında çok seviyorum ama YouTube'da kitlem hep beni, bana şöyle mesajlar atıyor. İşte Fatma YouTube'a dönmen gerekiyor. Seni özledik gerçekten gibi. Ben de yazın bir kanal daha açtım. Oraya bir iki video attım. Sonrasında yine devam edemedim. Yine kanalım ölmüş galiba. Attığım videolar çok az izleniyor. Ben dedim ki yeni bir kanal açayım ve sıfırdan başlayayım yani. Hiçbir şey kaybetmem. Çünkü video çekmeyi çok seviyorum. YouTube'da içerik oluşturmayı da çok seviyorum. Ama ben yokum. Nasıl bir açı yapacağım anlayamadım. Şöyle şu şekilde daha iyi diye düşündüm. Şunu da atayım. Yani YouTube'da içerik çekmeyi gerçekten çok seviyorum. Ee, o yüzden Şarjım bitti. <laughs> E, YouTube'da içerik çekmeyi çok seviyorum dediğim gibi. O yüzden de devam etmek istiyorum. YouTube'da kitlemi çok özledim açıkçası. Çünkü orada gerçekten çok kaliteli bir kitlem vardı. Umarım yine yollarımız kesişir kaliteli insanlarla ve güzel içeriklerimi sizlere ulaştırırım diye düşünüyorum. Sizler de beğenirsiniz ve ben de sizlerle birlikte, sizin desteğinizle birlikte daha çok kendimi geliştiririm ve daha güzel videolar ortaya çıkartırım. Bu arada ürünümüz bu şekilde. Ama inşallah sıkıntı olmaz. Şu kısmında şöyle bir açılacak yer var. Oradan direkt açmaya çalışacağım. Ben kendime, kendi kazandığım parayla bir şeyler almayı gerçekten çok seviyorum. Yani bazı insanlar için hani belki eşinin aldığı, belki babasının aldığı, hani şey, yani kabaca tabir etmek gerekirse koca parası da baba parası diye e, hani böyle halk arasında söylediğimiz kelimeler var ya. Mesela onlar gibi değil bence ya. Yani böyle insanın gerçekten kendi parasıyla aldığı şey çok daha kıymetli. Bıçak olmadığı için <laughs> şu şekilde <laughs> açacağım çiçeğin, çiçek sepetin şeyiyle. Yani bilmiyorum, ben öyle hissediyorum. Gerçekten kendi paramla aldığım şeyler çok önemli, çok kıymetli. Yani çok değerli oluyor. Çok mutlu oluyorum kendime, sevdiklerime, kendi kazandığımla bir şeyler alabildiğim zaman, hediye olsun, yani istedikleri şeyler olsun, sürpriz olsun. Çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Umarım hayırlısı olur ve içeriklerim güzel güzel izlenir. Şunu niye koyuyorlar? Bu böyle bir şey bozulmasın diye mi, bir şey? Nem için mi? Öyle bir şey. Her şeyde var bu şey. Şimdi açıyorum. Şöyle bir çanta çıkıyor. Tüm malzemeler bu çantanın içinde zaten. Saklama kabı diye geçiyor. Şu şekilde bir saklama kabı. Ay. Şu şekilde bir saklama kabı var. Yani bununla taşıyabiliyorsunuz. Benim eski küçük versiyonunda da vardı. Şu şekilde. Kutumuzun içinde başka bir ürün yok. Paketini koyalım. Başka kutunun içinde neler varmış onlara da bakalım. Ee, muhtemelen garanti belgesi ve kullanma kılavuzu tarzında şeyler. Şöyle başlangıç için işte size ne yapmanız gerektiğini falan gösteriyor. Kullanım kılavuzu gibi bir şey. Bunları da alıyorum, kenara koyuyorum. Ve paketimiz içinde neler var birlikte bakalım.
Ve çantası bile gerçekten çok tatlı duruyor bu arada. Yani bu şekilde taşı al, her yere götür. Çok güzel, çok orijinal bir çantası var. Yakından da göstereyim. Dokusu gerçekten kaliteli. Çok şeker boyut olarak da. Açıyoruz. Ya çok güzel gerçekten. Ya minnacık. Şunun boyutuna bakar mısınız? Minnacık. Gerçekten minicik. İçinden kameramız ana gövdesiyle birlikte. Bir adet mikrofonumuz. Ay, bu mikrofon çok güzel. Bendekine benziyor ama çok daha tabii yenisi. Çünkü ben üç buçuk sene önce almıştım. Mikrofonumuz şuradan yakaya takmalık. Bir adet e, bu yedek batarya mıydı? Tam olarak bilmiyorum. Bakacağım. Şöyle yapalım. Tripodu. Tripodu çok tatlı, bakar mısınız? Şöyle bir tripod. Şöyle bir yedek batarya ya da şarj etmek için alttan başlığı. Emin değilim. Evet, o yedek bataryası. Yedek bataryası diye düşünüyorum. Sesim içime kaçtı bu arada. Bu da e, muhtemelen şarj etmek için falan, alttan tripod takmak için olan. Evet, tripod için gerekli olan başlık. Şöyle bakın. Altında şunun gireceği bir deliği var. Oradan döndürerek tripodunu sabitliyoruz. Şu şekilde tripoduna sabitliyoruz bu başlığı. Aslında bu gövdesinde tripodu sabitleyecek yok. Bununla birlikte tripodla da çekim yapabiliyoruz. Mikrofon için bunun adını unuttum. Şöyle ay bir aparat. Ve isterseniz kameraya takmak için, isterseniz de çantaya takalım bilmiyorum ama kameraya takmak için muhtemelen bir böyle e, ne denir? İp işte. <laughs> Bilmiyorum neydi. Şunu da şu şekilde göstereyim. Şöyle bir ip. Başka bir şey var mı diye bakacağım. Bir adet lens çıkıyor içinden. Bu lens yakın çekim için diye biliyorum. Araştırdığımda öyle görmüştüm. Şöyle takacağız yakın çekim için. Ve bir adet şarj için ara kablomuz var. Type-C girişli. Şöyle şuraya da gösterelim. Bir adet lensimiz. Başka da bir şey var mı diye bakıyorum.
Bir adet bu ne? Ee, tamam. Bir tane daha şey var içinde. Ee, bir mıknatıs gibi bir şey. Bunu kameraya taktığınız zaman metal olan her yere takabiliyorsunuz kamerayı. Öyle biliyorum. O özelliğini de sonradan görmüştüm. Ama nereye takılıyordu? İnanın. Heh. Kameranın, kameranın tam şu neydi bunun adı ya? Gimbal. Gimbal'ın tam arkasına bunu takıyorsunuz. Mıknatıs bu. Bunu metal olan her yere yapıştırabiliyorsunuz. Bu sefer hani tripod gibi karşıdan çekim yapabiliyorsunuz. Şöyle bir mıknatıs. Bunu e, bu eski versiyonda yoktu. Bunu da beğendim. Umarım düşmez. Yanımda metal yok. O yüzden gösteremiyorum. Şimdi çantamız böyle. Çantayı çok beğendim. Çünkü direkt alıp çıkarım. Eski versiyonda çanta yoktu. Yani bunu farklı çantada koyuyorsunuz ama bunun hepsinin yeri de var. O yüzden böyle hem kaybolmaz hem de çok güzel bir şekilde muhafaza edebiliriz. Kamerayı tripoda geçirdim. Açacağım. Direkt şöyle yaptığımız zaman açılıyordu diye biliyorum ama tabii şarjı var mı bilmiyorum. Evet, şarjı var. Çok güzel. Ve jelatinini çıkartıyorum. Şuradan direkt zaten ekranı çevirdiğiniz zaman açılıyor. Şuradan şimdi dili bulacağım. Türkçe. Ekranı çok güzel. Gerçekten çok güzel akıyor. Şöyle bakın. Bu şekilde kameranın kurumu, kurulumu için e, Türkçe destekli. Çok iyi. Eski kamerada Türkçe desteği yoktu diye hatırlıyorum. İşte görüntü, çekim modları, geçiş yapmak için dokun tarzında. Direkt videoya geçtim. <laughs> Çok güzel. Gerçekten ekranının şu büyümesi de çok güzel. Şimdi kendimi çekeyim. Bu çektikten sonra görüntü olarak zaten yükleyeceğim. S D kartım olmadığı için kaydedemiyorum. Hafıza kartım olmadığı için. Ne yapacağım? Eski telefonumdaki kart şeyi takayım. Eski kameramdaki. Bakın şurada e, modları var. İşte hızlı çekim, yavaş çekim, düşük ışık, video, fotoğraf, panorama diye. Ekranı çok iyi gerçekten. Hızlı bir şekilde dört K otuz F P S şeklinde çekiyorum şu anda. Şuraya şu düğmesine basıyorsunuz, direkt çıkıyor. Tripodla kullanmak istemezsiniz. Gerçekten işaret parmağım şu kadar. İşaret parmağım kadar <laughs> yani şu kısmı saymazsak. Minicik bir kamera. Çok fazla dikkate çekmiyor zaten. Elinizdeyken çok rahat, asla elinizin kolunuzun ağrıyacağı bir kamerada değil. Yani ciddi anlamda çok pratik. Yani zaten çok fazla E, satıldı bu kameralardan. E, herkes de görüyorum artık. Ben de üç buçuk <laughs> sene önce dediğim gibi vardı ama ben birazcık şu gimbal'ı e, şey yaptım. Sadece arka kamerası çalışıyor. Hiç dönmüyor. O yüzden yenisini almak istedim ve kendime de güzel bir başlangıç olsun istedim YouTube için. Umarım güzel içeriklerim olur. Yani bununla birlikte çok daha fazla kişilere ulaşırız ve hayallerimi gerçekleştiririm. Yarım bıraktığım bir hayalim vardı YouTube için. <laughs> Yani YouTube'da çok daha fazla kişilere ulaşmak gibi bir hayal ve güzel içerikler üretmek gibi bir hayal. Umarım gerçek olur. Ee, çok daha fazla kişilere ulaşır. Taktım. Şimdi açıyoruz. Çekim yapacağım. Ve bu görüntüleri ekleyeceğim. Selam herkese. Bu görüntüleri size D J I Osmo Pocket üçten çekiyorum. Umarım görüntü kalitesi çok çok iyidir. Ee, benim gördüğümden çok daha fazlasıdır. Ben çok güzel görüyorum ama umarım sizlere de güzel gelir. Ee, S D kartımı, şuradaki S D kartımı, e, aldım ve buraya taktım. altmış dört gigabayttı buradaki. Söylediğim, bahsettiğim Osmo Pocket ikide bu. Bunu yine Creator, e, paket olarak almıştık. Combo paket olarak almıştık ama çok fazla aktif kullanmadım ve başlığını bozdum. E, hala çalışıyor. E, düzeltebilir miyim bilmiyorum. Anlayan arkadaşlar yazabilir bu arada, bilgilendirebilir beni. Sadece şu şekilde bir uyarı çıkıyor. Gimbal Protected Tap to Resume diye. Resume. <laughs> E, ve asla önünü kamerayı çevirmiyor kendini. Bu şekilde kalıyor. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ben onu birazcık zorlayarak, bakın ben bunu bu şekilde olmuyor yani, kapanmıyor normalde. Ben bunu zorladım ve, e, o şekilde paketine koymuştum. Galiba orada ayvayı yedi. Ben de yaptırmadım, öyle kaldı. Zaten çok aktif kullanmadığım için kullan-, nasıl kullanması gerektiğini bilmiyorum. Bu kameramı da aynı şekilde. Ama birlikte öğreneceğiz diye düşünüyorum. Yine bilenler, kullananlar bana Kamerayla ilgili bilmem gereken detayları yazabilirler. Çok mutlu olurum gerçekten. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diye düşünüyorum. Ee, güzel videolar çekmek istiyorum. Bunun için ya bunu çok çözememiştim açıkçası. Ama şu anda e, bunu daha rahat kullanıyorum. Çünkü daha böyle e, nasıl desem size, daha basit kullanımı, gerçekten daha basit olmuş. Annem arkada sarma <laughs> sarıyordu. Şimdi kız kardeşim orada onunla konuşuyor. Bu görüntüleri de ekleyeceğim. S D kartım altmış dört gigabaytlık. Bunu yükseltebilirim. E, çünkü yetmiyor altmış dört gigabayt. E, bir de şarjı takacağım bu yeni cihazı. Sonrasında zaten güzel videolar çekeriz diye düşünüyorum. Hatta bir e, ürün aldım. Ürünü şimdi söylemeyeyim size. E, çok uzun zamandır istediğim, hayatı inanılmaz kolaylaştıracak bir ürün var. Ve ben onun ürünü aldım. <laughs> Onu da altı taksitle aldım bu arada. Güzel bir fırsat yakaladım. Çıktığı gibi aldım. Son model. Ee, ya çıktığı gibi yakaladım. Bayağıdır bekliyordum aslında. İyi ki de almamışım. Bir alt modelini alacaktım. Fiyatı çok yükselince kaldı. Dedim ki hani bekleyeyim bakalım ne olacak ne bitecek. Ben beklerken son modeli çıktı ve e, özellik olarak çok daha yükseği aslında. Böyle bir şansım oldu. Ben de bunu denemek istedim ve altı taksit yaptırdım. Aldım <laughs> kendim için. Dedim ki işimi çok kolaylaştıracak gerçekten. Temizlikle alakalı bir şey. Belki bazıları anlamıştır. O ürünü incelerken yine kameramla çekeriz diye düşünüyorum. Şahin'le birlikte. E, o da bana yardım eder. Çünkü açıyı ayarlamak çok zor amatörseniz eğer, ben çünkü <laughs> bayağı bir amatörüm kullanırken falan. E, bu arada şeyden de çekmişim. Diğer kameradan da çekmişim. E, yani e, o şekilde güzel bir inceleme videosu gelir diye düşünüyorum. E, dediğim gibi kamerayı çok fazla kullanmayı bilmiyorum. Açılarda, seslerde problemler olursa affınıza sığınıyorum. E, bir şey olduğu zaman bana söyleyebilirsiniz, yardım edebilirsiniz. Kesinlikle önerilere açığım. Bir de buradan yeniden bitireyim o zaman bu kameramla. E, Osmo D J I Pocket üçten e, görüşmek dileğiyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tek bir yorumunuz bile benim için çok önemli. Destek için çok mutlu oluyorum çünkü okuduğumda. Öpüyorum. Hoşça kalın.